Sevgili izleyiciler, kitapseç nokta com'un düzenlediği ve sunduğu Yazarlarla Söyleşiler programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz sevgili Ramazan Yetgin hocamız. Hem öğretmen, hem yazar, hem de editör. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, iyi yayınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler iyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Sizlerle birlikte sizlerin güzel bilgilerine başvurup insanları ve ekranları başında izleyenleri bu vasıtayla bilgilendirmek bizi mutlu ettikçe daha da iyi oluyoruz biz.
Sağ olun, Kitapseç'e de teşekkür ederiz buna.
Hı. E, hocam, ilk önce sizi bir tanıyalım.
Tabii.
Ramazan Yetgin kimdir?
Ee, bin dokuz yüz seksen iki Mersin Silifke doğumluyum. İlkokula kadar oradaydım. İlkokuldan başlayınca da tekrar Ankara'ya taşınma durumumuz oldu. Ankara'da ilköğretim, orta öğretim işte ve liseyi bitirdikten sonra Dumlupınar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih bölümünü bitirdim. E, iki bin beş senesinde. Tabii askerlik sürecini bitirdikten sonra e, özel sektöre, dershaneciliğe başladık. E, önce tabii eski adıyla ÖSS'ydi, şu anki ismi Y K S oldu ama o zamanlar öyleydi. Ondan sonra da iki bin on tarihine itibaren kamu personeli seçme sınavına öğrencileri hazırlamaya başladık. Tabii başlarken de iki bin on üç senesine gelince de e, çok farklı bir enstantane şeklinde Benim Hocam projesi ortaya çıktı. E, kısaca ona da değineyim. E, tabii bizler dershanelerde birçok öğretmeni atadık. Memur olarak da atadık, öğretmen olarak da atadık. Bu öğretmenlerden iki tanesi Şırnak'a gidiyor. E, tabii Şırnak'ta atandıktan sonra da e, bir kafede otururken e, kendi aralarında işte beni konuşuyorlar. Hocamızın sayesinde geldik, işte buralara atandık, iyi oldu derken yan taraftaki bir masada iki tane kadın öğrencimiz diyor ki ya hocamızdan çok bahsettiniz, biz de kulak misafiri olduk, bizim de buralarda çok imkanımız yok. Sizlerden rica etsek hocamızın notlarını bize ulaştırır mısınız? Öğrenciler de beni aradı. Hocam dedi böyle böyle notlar var, bu notları nasıl yaparız, hani gönderebilir misiniz diye. Biliyorsunuz biz her ders, her sınıfa öğrenciye not yazdırıyoruz. Ben o notları topladım. Bir, hatta bir arkadaşa verdim, o da düzenledi. Düzenledikten sonra işte kargo ile yolladık. Tabii şimdi tarihte öyle meseleler var ki oturduğu zaman anlaşılmaz. Ee, öğrenci arkadaşlarım şu an beni dinlerken çok iyi biliyor. Salyaneli salyanesi eyaletler. Yani bunu size birisinin anlatması lazım. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı demekle salyanesi salyaneli eyalet aynı şey değil. Yani öğrencinin anlam noktalarında birinin anlatmasına ihtiyaç duyulan bir derstir tarih dersi. Bir anlattıkça anlam kazanır. E tabii öğrenciler bu sefer dediler ki hocam böyle böyle biz e, tamam çok güzel notlarınız harika ama bazı şeyleri anlayamıyoruz hani. Dediğim gibi bazı sistemler vardır Osmanlı Devleti'nin özellikle. Hocam bize video çeker misiniz dedi. Ya şimdi bizim öyle bir düşüncemiz yok, projemiz yok.
E, sınıftan telefon görüşmesini de sınıfa girerken yapmıştım. Sınıfta da sordum. Değerli arkadaşlar dedim, aranızda video çekim işinde çalışan bir yer var mı? Ankara Sincan'da oluyor bu olaylar tabii. Bir tanesi de dedi ki hocam ben bir şeyde fotoğrafçıda düğün kameracısıyım dedi. Yani şeyden dershane, dershaneden işte artan günlerde düğünlere gidip çekimler yapıyormuş. E dedim getir düğün kamerasını. Ondan sonra sınıf ortamı oluşturdum. Yine öğrenciler var ve iki bin on üç tarihinde ilk videoları çektim. Şimdi bu videoları şu an öğrenciler görmüyor. Sebebi kaldırdık. Çünkü öğrenci benim şimdi hepsini izliyor. Bir uzaktan eğitimde bu işler olabileceğini gösterdik. İki, e, demek ki bir açık varmış. Yani e, tarihin anlam noktasında, anlamlandırılması noktasında veya hep bütün tarih hocaları şunu söyler. Tarih bir neden sonuç dersi. Doğru. Ama bu Trablusgarp Savaşı'nın nedenini tahtaya yazıp sonucunu tahtaya yazmak değil. İnsanlar aralardaki hikayeleri istiyorlar aslında. Yani Mustafa Kemal Trablusgarp'a gittiğinde ne yaptı? Mesela gözünden yaralandı. Ben onu anlattığım zaman orada bir bağlantı kurduruyoruz. İşte Araplarla savaştı. Yani o bağlantıyı kurdurdum öğrenci. E o eski Erzurum Kongresi deyip manşet atıp bu budur, altmış kişi katılmıştır, Mustafa Kemal Başkan'dır, maddeleri şunlardır bıraktım. Çünkü öyle bir tarih öğretimi olamaz. Çünkü ben de öyle bir ders almadım. Aslında hocayı hoca yetiştiriyor, biz de öğrenci yetiştiriyoruz. Aslında buraya geliyor. Tabii iki bin on altıda çektiğimiz videolar yüz doksan beş milyonu ulaştı. Hala da izlenmeye devam ediyor. Çünkü tarihte bütün öğrencilerin ilk sorduğu soru. Hocam her sene video istiyorlar bizim. Bizim bir de bu sıkıntımız var. Hocam bu sene video çekecek misiniz? Ama diyorum ki yani Mustafa Kemal aynı Mustafa Kemal. Abdülhamit de aynı Abdülhamit. Değişen bir şey yok. Yani videoları çok fazla tekrar tekrar çekmeye gerektirecek bir durum yok. Benim en son beş sene önce çektim videoyu. Tabii bazı branşlarda öyle olmaz.
Hala güncelliğini koruyor diyorsunuz öğrenciler.
Tabii güncelli. Çünkü Sivas Kongresi aynı Sivas Kongresi. Değişen bir şey yok. E bir de biz iki bin on altı tarihinde ileriyi de düşünerek video çekiyorsunuz. Yani e, orayı da akademik kaynaklardan çok fazla okuduğumuz için orayı e, enjekte ediyorum. Mesela iki bin on altıda söylediğim bir söz iki bin yirmi daha yeni M E P kitabına girmiş. Yani bugün Instagram'da, Twitter'da görüyorum. M E P kendini güncelledi, işte tarihten bunu söyledi. İşte Uygurlar hayatlarında faizle borç para vererek bankacılık faaliyetini başlattı. Ne zaman girmiş Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabına? iki bin yirmi senesinde. Ben onu ne zaman söylemişim? iki bin on altıda. O yüzden aslında ileri de düşünerek biz video çekiyoruz. O yüzden video anlatımlarımız geniş, dakikaları uzun. Yani ben yirmi dakikada bir işi bitiren bir öğretmen değilim. Evet elli dakika anlatıyoruz belki ama öğrenci bir elli dakikanın nasıl geçtiğini anlayamaz. İki elli dakika sonunda gerçekten bir şeylerin masadan öğrenip kalktığını anlar. Der ki ya ben hayatımda yıllardır Sivas Kongresi'ni görüyorum, Mondros Ateşkesi görüyorum ama ilk defa işin özünü anladım der.
Hocam sizden için de tarihi sevdiren adam diyorlar. Buna ne diyorsunuz?
O işte bağlantı kurduğumuzdan dolayı, hikayeleri anlattığımızdan dolayı.
Ya şöyle, e, dersi sevmeden, daha sonra hocayı sevmeden ders sevilmiyor açıkçası. E, yıllarca bu memlekette ilkokul, ortaokul, lisedeki çocukların bir dersi sevip sevmemesi inanın hocanın anlatımına bağlıydı veya hocanın ona yaklaşımına bağlıydı. Önce hocayı sevelim. O zaten ders sevdiriyor. Yani ikisi birbirine çok bağlantılı. Önce hocamızı sevelim. Yani sınıf öğretmeninizi unutuyor musunuz? İlk dersinize giren kimse unutulmuyor değil mi? Yani bunun sebebi size bir şey öğrettiği için. Size bir şey ezberletseydi siz unuttuğunuz gibi bilgileri onu da unuturdunuz. O yüzden dershane hocaları çok hatırlanmaz. Ama ilk öğretim okulundaki ilk hoca hep hatırlanır yani.
Doğru söylüyorsunuz. Hocam geçtiğimiz aylarda iki bin yirmi K P S S lisans sınavı yapıldı.
Evet.
Bu sınavla ilgili böyle kısa bir değerlendirmenizi almak isterim.
Tabii ki normalde sınav e, Temmuz aylarında yapılıyordu ama Covid'den dolayı ertelendi. E, tabii ertelenmesi bir grubun işine geliyor tabii. Hani ne de olsa çalışamamıştık. İyi oldu diyor. Tabii e, sınav günü bekleyen öğrenciler için de kötü oluyor. Tekrardan biraz toparlaması da zor. Bir şekilde bu oldu bu sınav. Ancak öğrencilerimizin biraz beklentileri bu sınavdan farklı. Şu anlamda farklı. Pandemi sürecinde olduğundan dolayı sanki Y K S sınavına yapılan işte yüz otuz dakika yüz altmış beş dakikaya çevirip otuz dakika sürenin arttırılması gibi bir beklentileri vardı. O olmadı. İkinci beklentileri biraz daha kolay sorarlar diye düşündüler ama öyle olmadı. Tarih iki bin on dörtten sonraki en zor tarih sorularıydı. Bunu net olarak söyleyebilirim. Türkçe soruları zaten bakın biz bunu defalarca söylüyorum. Her çıktığım canlı yayında, televizyon yayınlarında da burada da. En önemli dersimiz Türkçe. Türkçe olmadan bu sınavı kazanmak mümkün değil. Tarih öyle ya da böyle bir şekilde yapılabiliyor ama Türkçenin uzun paragraf soruları bir zaman alıyor. İkincisi öğrencimizin orada böyle de, deriz ya tabiri caizse beyni yanıyor. Çünkü yukarıdakini özümseyemeden aşağıdan seçeneklerinden de eleme yapamıyor. Çünkü her seçenek birbirine o kadar yakın ki öğrencimiz bunu eleyemiyor. Peki bu Türkçedeki eksiklik nereden kaynaklanıyor? Ta ilkokuldan. Eğer ilkokulda biz bu çocuklarımıza e, hikaye, roman okutmaya ve gazete alışkanlığı kazandırmış olsaydık bu çocuklar o Türkçe sorularını okuduğu zaman zorlanmayacaklardı. Tabii ki. Ama hiçbir felsefe kitabı okumamış bir bireye o gün felsefeden herhangi bir böyle parça verildiği zaman öğrenci beyni yanıyor. Diyor ki ben bunu hayatımda görmedim. Çünkü deneme sınavlarının e, paraleli Türkçedeki sınavla paralel değil. Yani deneme sınavındaki yapabiliyorsunuz ama sınava geldiğiniz zaman yapamıyorsunuz. Bunun temel sebebi bilim teknik dergilerinden artık alınıyor Türkçe paragraflar. Eskiden ne, nasıl biliyor musunuz? Gezi dergilerindendi. Yani atıyorum TÜBİTAK'ın veya başka e, Gezi klasik olarak bildiğimiz Atlas dergisi diyelim. Onun bir paragrafı alınabiliyordu. Şimdi öyle değil. Bilim, teknik, felsefi dergilerden ve kitap ve romanlardan alınıyor. Böylelikle öğrenci o romanları okumayınca ve o roman tarzına yakın bir roman okumayınca bunları yapamaz hale geliyor. İnanın K P S S'deki en zor ders Türkçe.
Matematik bile o kadar zor değil. Öyle ya da böyle sözelci öğrencilerimiz bile kendilerini zorlayarak beş on tane yapabiliyor. Ancak burada bir şey dikkat etmek lazım. Genel kültür, genel yetenek dediğimiz K P S S B grubudur. Bunun adı B grubu. Buraya herkes girmek zorunda. Memur olacak olan herkes girmek zorunda. Ancak öğretmenseniz ve öğretmen olmak istiyorsanız devlette e, hemen o sınavın aynı günü saat iki buçuğunda eğitim bilimleri diye bir sınav var. Ona da giriyorsunuz. İki hafta sonra da Ö A B T diye bir sınav var. Ona da giriyorsunuz. Yani memlekette öğretmen olmak çok zorlaştı. Eskiden tek sınava giriyorlardı veya en fazla iki sınava. Şimdi üç sınava giriyorlar, ardına mülakata giriyorlar. Sonra atama sayısı belli oluyor. Bakalım atanabilecekler mi?
Sonra evet, e, atama en önemli sorunlardan bir tanesi.
Bu kronik bir sorun. Bu kronik soruna neşter vurulmadan bu ülkede bu sorun çözülmesi mümkün değil. Üzülerek söylüyorum ama iki bin yirmi üçte bir milyon öğretmen olacak böyle giderse. Bu bir milyon öğretmen mezun olan öğretmen değil, e, iş arayan öğretmen olacak. İşte en büyük sıkıntı Türkiye'nin bu. Yani bu kadar genç bir nüfus, hepsi öğretmenlik yazıyor. Ama bu öğretmenlerin hepsi işsiz. Ve bu çocuklar da bu sınavlara hazırlanıyor. İşte biz bu sınavlara hazırlanan bu çocuklara, bu gençlerimize e, faydalı olmaya çalışıyoruz açıkçası. Hem yayınlarımızla hem videolarımızla. E, ama e, kamu personeli seçme sınavı gerçekten kritik bir sınav. Ülkemizde üniversite sınavı kadar değer verilmeyen ama bana göre üniversite sınavından daha önemli bir sınav. Şimdi niye diyeceksiniz? Üniversitede bölümsel anlamda biyoloji bölümünü bitirebilirsiniz ama çocuk polis olma hevesi, hevesi varsa tekrardan polis olabilme durumu var. Ama bazen öyle öğretmenlikler var ki devletten başka çalışacak alanı yok. Otomotiv öğretmenliği. Mesela sınıf öğretmenliği bir kolejde de sınıf öğretmeni olabilir. Ama bazı bölümlerde devletten başka şans yok. Ve yirmi beş yaşına gelmiş bir çocuğu da sizler alıp da bir yere git meslek sahibi ol diye, hani eskiden derlerdi ya babalarımız, çalışmazsan seni sanayiye vereceğim. İşte çalışmazsan işte bir meslek öğren, berbere, kuaföre vereceğim. O eşiği de atlıyoruz. Yaş yirmi beşe gelmiş. Bu saatten sonra öğrenci tek bir şey hedefliyor. Devlette öğretmen olayım. Ama bunun için de gerçekten sıkı çalışmak lazım. Neden? otuz iki bin mezun var. Şu an için konuşuyorum iki bin yirmide. Tarih bölümü mezunu. Tarih bölümü ve öğretmenliği mezunu. Kaç kişi aldılar? Devlet iki yüz elli kişi. E çok az. Edebiyat çok az. Sosyal bilgiler çok az. Ne, ne demek istiyorum? Üniversiteye girerken o çocukların önce ileride ataması var mı yok mu? Ona çok dikkat etmeleri lazım. Bir de Türkiye'nin geleceğindeki bölümler bu bölümler değil. Yani dünya elektronik, efendim dijitalleşme buraya doğru gidiyor. Biz ise hala bu kalıp derslerden, işte biyoloji öğretmenliği, felsefe grubu öğretmenliği, tarih öğretmenliği, ha okunmasına karşı değiliz ama e, sonuçta bir işsiz kalma durumu da var. Veya istediğim mesleği yapamama durumu da var. Ha ben idealistim. Ben ortaya gidelim, tarih öğretmeni olacağım dedim. Orta giden beri tarih öğretmeni oldum. Ama o zaman benim mezun olduğum sene iki bin beş, sene iki bin yirmi. iki bin yirmi beşe, iki bin otuzlara geldiğim zaman belki de bu bölümlerin hiç ihtiyacı kalmayacak. Ve devlet diyecek ki atama yapmayabilirim.
Şunu şöyle söyleyeyim, belki arkadaşlar bilmiyor. Kamu personeli seçme sınavı her yıl yapılacak diye bir olay yok, biliyor musunuz? Bu devletin inisiyatifinde. Devlet yapmayabilir. Benim hiçbir e, kamuya eleman almayacağım bu sene der ve K P S S'de yapmayabilir. K P S S Y K S gibi değildir. Yani Y K S'de mecbur üniversiteler her sene doldurmak zorundasınız. Ama böyle bir şart yok. O yüzden K P S S'ye giren öğrenci arkadaşlar bu sınavlara üç kere beş kere hazırlanmasınlar. Gün gelir bu sınavda kalkar. Bakın gün gelir bu işler de bitebilir. O yüzden varken girelim, bir puan alalım, atanalım, hayatımıza bakalım. Varken. Çünkü eskiden yok halini de biliyoruz biz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce K P S S'de bir sınav yoktu. Hatırlayalım nasıl oluyorlardı? Mezunlar maalesef ki torpil aramak zorunda kalıyorlardı. Torpilli bulan maalesef atanıyordu. doksan dokuzda devlet memuru sınavıyla bu sınav getirildi. E, sonrasında da puanı yüksek olan çalışan atandı. Yani hakkaniyet biraz yerini buldu. O yüzden biz de diyoruz ki bazen öğrenciler Instagram'larında şey yazar. K P S S Z'de. İşte K P S S'de sanki o sınav onu hayatın ömrünü veriyormuş. Alakası yok. Bir yıl çok ciddi çalışan her öğrencinin biz eğer bölümsel ataması da fena değilse atandığını gördük. Hiç öğretmen olamasa bile düz memurluktan bir yere girdiğini gördük. Eğer amaç memurluksa sadece K P S S'den genel kültür, genel yetenek yapması yeterli. İşte onlar arasında en önemli derslerden biri Türkçe, biri de tarih.
Bunların çok iyi özümsenmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Ee, önümüzdeki e, zamanda da yapılacak sınavlardan bir tanesi de iki bin yirmi lise ve ön lisans K P S S sınavı.
Ön lisans, evet. Hı hı.
Ee, tavsiyeleriniz neler?
Hatta bir tane daha vardı, E K P S S. E K P S S Mart ayında yapılacaktı. E, ötelene, ötelene, ötelene şu an ne olduğunu biliyor musun? Söyleyeyim mi? Şu an ne zaman yapılacağı belli değil. Dedim ya, devlet almaya veya yapmaya zorunlu ve muktedir bir sınav değil K P S S. Y K S'yi zorunlu yapmak zorundasın. L G S dediğimiz liselere geçiş sınavını zorunlu yapmak zorundasın. Ama kamu personeli seçme sınavı zorunlu yapılan bir sınav değil. O yüzden öğrencilerimiz, K P S S'deki öğrencilerimiz şunu bilmek zorunda. Varken sınav girelim. Ben hala aynı mantıkla bakıyorum. Bunu bir dert olarak görmemek lazım. Bunu aslında dermanına, evet, fırsat olarak görmeleri lazım.
Fırsat mı? Fırsat o anda. Hı hı.
Ancak öğrencilerimiz hep sınav, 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 sınav. En son bu aşama geliyor K P S S'de. Tükeniyorlar. Tükenmelerini işte önlemek amacıyla bizler de bu videoları, yayınları çıkarıyoruz. Biraz onlara destek olmak istiyoruz. Ön lisans ve orta öğretime zaten biliyorsunuz ön lisansa neredeyse bir ay kaldı. Ee, orta öğretime iki ay var. Zaten son bir ayda yapılacak tek şey denemedir. Bu saatten sonra bütün eksikler bitmiş olması lazım ve denemelere geçilmesi lazım. Denemelerde saatinde yapılması lazım. Sınav saat onu çeyrek geçer. Biz gece onu çeyrek geçe, yani yirmi iki on beşte değil. Denemelerimizi sabahleyin kalkıp aynı saatte yapmalıyız.
Yani metabolizmayı da ona göre hazırlamak gerek.
Tabii ona göre <clears throat> sınavın son gününe kadar gece dörtte yatan bir öğrenci sınav günü biz kaçta yatırabiliriz?
Gene dörtte yatar. Ama sınavda işte yedi, yedi buçuk, sekizde kalkılacak. Yani biraz artık kendilerini düzene sokacakları zamana denk geldik yani. Ön lisanslar için ve orta öğretmen için artık bu saatten sonra tek yapılacak şey deneme. Şimdiden otur tekrardan ders çalış demek mümkün gözükmüyor. En azından şimdi.
E, şimdi önümüzde iki bin yirmi bir K P S S sınavı var. E, bu sınavla ilgili de adaylara hani çalışma metodu olarak neler tavsiye edersiniz? Nasıl hazırlansınlar?
Şimdi inanın vallahi sınav bitiyor, sınav başlıyor. Bu süreç en çok öğretmen ve öğrencileri yoruyor. Bir de pandemi eklendi üzerine, Covid. Ee, insanları motive etmekte inanın çok zorlanıyoruz. Eskiden e, kütüphanelere gidilirdi. Tabii ki şu an tekrardan açıldı ama e, gene de insanlar e, insanların çok olduğu yerde bulunmamayı tercih ediyorlar sağlık durumlarından dolayı. Veya çok yakınlarımıza kadar geldiği için bu sağlıkta olan sıkıntılar e, biraz korku var. Biraz da hafif de olsa panik var. E bunlar birleşiyor, dershanelerde gitmiyorlar. E böylelikle ne oluyor? E, insan artık kendisinin evinde hazırlanabileceği bir sistem yaratılıyor. Bakın uzaktan eğitimler yapılıyor. Fark ettiyseniz devletimiz E B A sistemi üzerinden uzaktan eğitim yapmaya çalışıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bakın ne kadar zor. Herkese ulaşmanın ne kadar zor olduğunu Türkiye görmüş oldu. Kiminin evinde televizyon olmadığını gördük. Kimin evinde tablet olmadığını gördük. Bu tür YouTube gibi platformlar işte e, indirilebiliyor biliyorsunuz videolar. Oturup indirebiliyorsunuz. Evinize gigabyte harcamadan bile herhangi bir laptopta, herhangi bir tablette artık izleyebiliyorsunuz. iki bin yirmi bire çalışan öğrencilerimiz şu an e, çoğu dershaneye gitmiyorlar. Ve iki bin yirmi birde sadece öğretmenler ve A grubu giriyorlar. Yani e, B grubu alımı yok. B grubu alımı yok derken ön lisans ve orta öğretimler bu sene girmiyor. Onlar çift senelerde giriyorlar. Bu da bir hata da bu hatayı da düzeltmek için uğraşıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bu sene sadece sınava yedi yüz bin civarında aday girecek. iki bin yirmi bir K P S S. Tahminlerimi söylüyorum. yedi yüz bin civarı. Tabii yedi yüz bin arkadaşımızdan da muhakkak atanmak isteyen, işte atanmak isteyen derken ataması için devletimizin bir kadro açması lazım. Bunun için de Şubat ayında tahminimce ilk öğretmen ataması olacaktır. iki bin yirmi bir Şubat'tan bahsediyorum bu arada. Yani iki bin yirmi ikiye hatta geliyor.
Evet, evet, evet.
Yani şunu demek istiyorum Gonca Hanım. Biz bu sınavlara giriyoruz ama sınavdan aldığımız puan isterse doksan beş olsun, atama olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz. Mesele burada sınavı senin kazanmanı da ifade etmiyor. Devlet atama yapması lazım. E, yıllarca anlatılmıştır. iki bin onlu yıllarda bir fizik öğretmeni Türkiye birincisi oldu. Devlet fizik kadrosu açmadığı için çocuk ilk atamada atanamadı. Yani bunlarla karşılaşıldı bu ülkede. O yüzden bu ülke Türkiye. Burada her şey günlük değişebilir. Eğitim politikaları efendim e, eskisi daha iyiymiş diye tekrar geri getirilebilir. O yüzden bizim ilk yapacağımız iş bunlara düşünmeyeceğiz. Önce sınava çalışacağız. Puan alacağız. Beklemeyi ve sabrı öğreneceğiz. Bunun başka şansımız yok. Çünkü bu atama ekonomiyle ilgili bir şeydir.
Ekonomi ne kadar fazla olursa, iyi olursa atama da o kadar iyi oluyor. Veya durumsal şartlar, örnek sağlıkla ilgili bir sıkıntımız var. Hemen ne ataması yapıldı? Sağlıkçı ataması yapıldı. Hastaneler açılıyor çünkü. O yüzden ileride sağlık atamaları devam edecektir. Öğretmen atamaları stabil veya azalarak devam edecektir. Bakın bir daha söyleyelim. Öğretmen atamaları stabil. Yani kırk bin almışsa devlet gene kırk bin civarında alacak. Veya otuz bin civarında alacak. Ama ben şunu beklemesin kimse. yüz bin atama olacak. yüz elli bin atama olacak. Bu sayılar gerçekten afaki sayılar. Ve devletin buna da ihtiyacı yok. Çünkü devlet çoğu zaman bunu ücretli öğretmenlerle zaten karşılıyor. Sistemsel olarak karşı çıkmamıza rağmen gene de bu yöntem Türkiye'de artık oturmuş. Demek istediğim şu. Zor bir süreç, kolay değil. Psikolojik yönü çok fazla. Ee, hiç yıllardan beri görmediğimiz derslere çalışıyoruz. Bir müzik öğretmeni olduğunuzu düşünün. Hayatınızda hiç tarih görmemişsiniz. Yıllardan beri tarih soruluyor size. Coğrafya soruluyor. O zaman ben tarihle coğrafya dersine ne olarak bakamam hayatta? Ben bunlara bir ders olarak baktığım sürece kaybederim. Tarih ile coğrafyaya kesinlikle milli bilinç olarak bakılması lazım. Bu dersleri zaten benim tarihim, benim coğrafyam diye öğrenmesi lazım. Bunlara bu gözle bakan insanlar ömür boyu tarih ve coğrafyalarını unutmazlar.
Hem genel kültür.
Tabii ki genel kültür dersleri. O yüzden bizlerin bazı derslere bakış açımızı önce değiştirmemiz lazım. Yani ben yapamam demekten vazgeçmemiz lazım. Mecbur biraz da olsa yapmam lazım. Matematikten hiç yapamıyorum demek olmaz. Beş tane de olsa yapmak lazım. Ee, zor bir süreç. Ben onları anlıyorum. Çünkü benim kız kardeşlerim, amcamın oğlu, halam hepsi K P S S'li atandı. O kadar işin içinden geliyorum ki, yani mutfağından nasıl hazırlanıldıklarını, ne tür yanlışlıklar yaptıklarını, ne tür doğru yaptıklarını yıllardır gözlemleye, gözlemleye, gözlemleye bir doğru oluşturmaya çalışıyoruz. Bak diyoruz biz bu denenmiş. Bu denemi, bu denemeyi yaparsan yanlış yaparsın. Ama bunu yaparsan doğru yaparsın demeye artık muktedir olduk öğretmen olarak. İnşallah iki bin yirmi bir K P S S yazan arkadaşlarımız geç kalmazlar. Çünkü bakın Ekim olduk. E, Ekim, Kasım derken bir anda bir Ocak oluyor, iki bin yirmi bire geçeceğiz. Yıl olarak yani. İnsanlar farkında değil ama zaman su gibi akıp geçiyor. Biz bu zamanı iyi değerlendirmemiz lazım. Ama şu soru geliyor bana, belki siz de sorarsınız. Hocam kaç soru çözmeliyiz? Hocam işte tarihten kaç soru bankası bitirmeliyiz? Zamanın varsa en kötü üç tane tarihten. En kötü üç soru bankası öneriyorum. Ama çok zamanın yok, illa da gerek yok. Ben tarihten zaten hocam on net yapacağım diyorsan iki soru bankası. Ee, en eksik branşın hangisi? Matematik. Mümkünse beş tane çöz. İnsanlara şunu yapmamalıyız. Bakın dünyanın hiçbir eğitim sisteminde bir öğrenciye asla şu kadar soru çözsün diye bir uygulama yok Gonca Hanım. Dünyayı dolaştım, böyle bir şey yok. Bir tek bizim ülkemizde var. Bizim bir kere bu yanlışlardan kurtulmamız lazım. Şimdi siz şunu düşünebiliyor musunuz? Japonya'da bir öğretmen çocuklara bugün yüz tane soru çözecek dediğini düşünüyor musunuz? Size öyle midir eğitim sistemleri? Veya Kore ya da Finlandiya eğitim sistemleri? Yok. Hiç kimse. Neden biliyor musunuz? Öğrenci yapmayacağını biliyoruz ya biz eve gidince. O yüzden hoca onu zorunlu tutuyor. Orada da mecbur sayı veriyor. Bu sayılar insanlar artık sıktı.
İnsanlar artık kendi bilincine erişmiş. Bakın K P S S öğrencisi yirmi dört yirmi beş yaşlarında. Bu biliyorsun şart da yok. elli yaşında giren de var. altmış yaşında giren de var. Hiç öyle düşünmeyin. K P S S'de bir yaş sınırı yok. Eskiden vardı, kaldırdı devlet. Yani isteyen istediği zaman şu an memur olabilir. E peki bu rahatlık verilmiş devlet tarafından vatandaşlarımıza. O yüzden öğrenci arkadaşlarımız şunu bilmek zorunda. Ee, bazı şeyler gerçekten bekarken yapılmalı. Bazı şeyler üniversitenin hemen akabinde yapılmalı. Çünkü ileride evlenip çoluk çocuk sahibi olduktan sonra gerçekten çok zor. Hem çocuğa bak hem K P S S çalış. Olmuyor. Hem çalışırken bir işte çalışayım hem K P S S çalışayım, inanın olmuyor. Yıllardan beri gözlemliyoruz. Bir işte çalışıp akşam eve gidip ben K P S S çalışan diyen arkadaşlarımızın yarısından çoğu çalışamaz. Niye? İşinde yoruluyorlar, eve gidip dinlenmek istiyorlar. Bir saat ya bakıyorlar ya bakmıyorlar, uykuya dalıyorlar. O yüzden K P S S denilen sınava bizim bir sene, bir yıl tam günü ayırmamız lazım. Ki anca başarı böyle geliyor. Konuyu eskiden hani hatırlarsak öğretmenlerimiz bize şunu yapardı. Ee, konuyu anlattıktan sonra, okullarımızdan bahsediyorum, giderlerdi tahtaya kaldırırlardı, o konuyu anlattırırlardı. Bize eziyet gibi gelen şeylerin ne kadar doğru olduğunu anlıyoruz şu an. Biz Karahanlılar konusunu mu işledik? Lütfen ama lütfen bir arkadaşınıza bunu anlatın. Eskiden hatırlayın, defteri elimize karşımızdaki arkadaşa verirdik, anlatırdık değil mi? Öğrenci modelinden çıkıp öğretmen modeline geçmek zorundalar öğrenciler. Akılda kalması lazım. Yoksa unutur giderler. O yüzden çünkü Karahanlıları biz hangi ay işliyoruz? Ekim'de.
Dinleyici değil, anlatıcı olursan da.
Tabii anlatıcı olacak. Evet aynen öyle. Kendi anlattığını kendisi duyacak. Hep başkasından duymayacak yani. İki, soru cevap yapacak. En önemlisi. Üçüncüsü kesinlikle aylık tekrar, iki aylık bir tekrar, bir buçuk ayda bir tekrar yapsın. Yeterli, merak etmesin. Ama üst üste üst üste üst üste tekrarı önermiyorum açıkçası yani. Ama aylık tekrar bir kere tekrar edilebilir. İşlediği konuya kadar bir kere okuyabilir yani. Soru, soru, soru. Gonca abi, bu iş sorudan olur. Ve en az üç soru bankası tarihten. Çünkü anca oturuyor. İstediği yayın alabilir. Fark etmez. İki şey dikkat edecek yayın alırken. Fiyatına değil.
Evet, tam onu soracağım. Yani hangi kaynaklara dikkat edecek tarih konusunda özellikle?
Fiyatına değil. Aynen. Bizim öğrenci ya fiyatına bakıyor ya ağırlığına bakıyor kitabın. Böyle elini alıyor böyle tartıyor. Bu kitap ağırmış diyor, ben bunu alayım. Hayır. Ya da çok soru olması e, içinde atıyorum bazı yayınlarda görüyoruz işte. E, üç bin soru. İşte öğrenci orada soruya aldanıyor. Halbuki soru değil ki mesele çokluk olan. Sorunun kalitesi. Ö S Y M ile sorunun paralelliği. Bir adam beş yüz tane soruluk soru bankası çıkartıyor. Sınavda on tane yakalıyor. Bir tanesi üç bin tane soru bankası, üç bin tane soruluk soru bankası alıyor. Sınava giriyor. Bir tane bile yok. O zaman ne yapıyoruz? Biz boş yere soru çözmüş oluyoruz. Güncel yayınları takip edecek.
Biz Benim Hocam Yayınları olarak her sene güncelliyoruz kitabı. Güncelliyoruz derken şuna, bu baştan sona geri yazmak değildir. Sınav, en kötü kitabın yüzde onunu, yüzde on beşini soru bankasına yeni sorular eklemektedir. Yoksa ta-, tabii ki tarihte bir şey değişmiyor. Mevcut ellerindeki konu anlatım kitaplarını atmasınlar. Her zaman söylüyorum. Tarihte bir şey değişmediği için mevcut konu anlatım kitapları işlerine yararlar.
Peki özel olarak tavsiye ettiğiniz e, tarihle ilgili kaynak kitabı var mı?
Valla benim e, en çok e, takip ettiğim, yani e, tercihinde bulunmasını istediğim kitap Tarihin Kara Kutusu diye bir kitap var. Neden? Bütün çıkmış sınav sorularının sadece K P S S için değil, T Y T, A Y T, Y K S, hakimlik, polislik hepsini bir görebileceği çıkmış sınav sorularıdır bunlar. O kitabı almalarını öneriyorum. Bizim yayınlar, Kara Kutusu o olabilir.
Tarihin Kara Kutusu.
Bizim yayınlar zaten var. Başka ihtiyaç duyarsa denemelerimiz alabilir. Yani yayın çok eskiden gibi değil. Eskiden Türkiye'de çok yayın azdı. Ama şu an çok fazla.
E, peki hocam K P S S için çalışma programı yaparken nelere dikkat etmeli? Gerçi siz az önce hemen üstünden geçtiniz ama yani kaç tane e, soru bankası çözülmeli ve kaç deneme sınavı yapılmalı? Son sorum bu.
Kaç deneme olmaz. Yani o bir kere çünkü deneme ne kadar yaparsa o kadar iyi. Keşke elli tane yüz tane yapabilse. Keşke. Ama çoğu öğrencilerimizin ben ortalamasını biliyorum. altı veya yedi denemeyi anca çözüp sınava giriyorlar. Türkiye ortalamasını söylüyorum bu arada. Dershanelerin işte burada noktası çok iyi. Sonuçta dershanelerde aylık periyotlar halinde sınava girebiliyor ama eve bırakırsak öğrenci evde sınava girmiyor. İşte uzaktan eğitimlerin en büyük zararı öğrenci televizyondan kontrol etme şansımız yok. O yüzden kontrol öğrencide, her şey öğrencide, başarı ve başarısızlık da öğrencide. Öğrenci şunu iyi bilecek, kendini iyi tanıyacak. Hangi dersten zayıfsa, hangi dersi yapamıyorsa birazcık onun üzerine çökmesi lazım ama korkmaması lazım. Ben matematik ömrümde yapamam diyen bir insan yok. Bakın ben tarih öğretmeniyim. Şu sınava giriyorum K P S S'ye. beş altı tane net ben kendim uzatarak bile olsa yapabiliyorum. Bir matematikçi onun kısa yolunu biliyor ama ben de uzatarak aynı sonuca ulaşıyorum. Mesele zamanı iyi kullanabilmek. Ee, sekiz ay var sınava bu arada K P S S iki bin yirmi bire. Gerçekten öğrenci arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim. Ee, atamalar elbet olacaktır bu ülkede. O yüzden siz önce puan almanıza bakın. Hiç mülakat falan dert etmeyin. Biz çok ileriki aşamaları düşünerek kendimizin moralini bozuyoruz. Puan almadan önce atama olmaz diyoruz. Mülakatta kesin beni elerler diyoruz mesela. Kendimizin moralini çok ileriki aşamalardaki olan olaylar için bozuyoruz. Gerek yok. Bize önce ne lazım? Yani önce bir puan lazım. Yani bir şuna benziyor bazen K P S S öğrencisinin yaptığı. Hiç çalışmayıp kendini e, zaten beni elerler moduna giriyor. Ya bu yanlış. Ya piyango almayan bir adamın zaten ya bu, bu sene piyango kesin bana çıkmayacak demesi gibi. E sen yaptın mı? Aldın mı bileti? Yok. Bu da böyle. Sen çalıştın mı? E çalışmadan nasıl puan alacaksın? Mümkün değil yani. O yüzden Gonca Hanım bu işler gerçekten yorucu işlerdir ama mü- mükafatı çok güzeldir.
Atandıktan sonra bir öğretmene çocukların öğretmenim demesi kadar onları mutlu eden hiçbir şey yoktur.
Size de geliyordur herhalde mesajlar falan atanan öğrenciler tarafından.
Tabii, tabii. Çok, çok, çok. Hem öğrenci, işte onlar öğretmen oluyor, meslektaş oluyor.
Bunun keyfi herhalde anlatılamaz.
Zaten meslektaş. Paha biçilemez. Zaten öğretmenlik mesleğinin idealistliği ve Türkiye'de kutsal sayılması veya dünyada kutsal sayılması en önemli olayı budur.
Geri, geri dönüşümler, geri bildirimler.
Tabii ki geri dönüşümler. Bize atananlar her atandıkları zaman hem atandıkları ilçeye ile kadar yazıyorlar. Hocam buralara geldiğin zaman biz ziyaret veya Ankara'ya gelelim. Hocam işte tatlı getireceğiz. Hocam neredesiniz? E bunlar kadar güzel bir şey yok tabii ki.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için size.
Rica ederim, ne demek. Sağ olun sizler de.
Başarılarınızın devamını diliyoruz ve geri dönüşümlerin, geri bildirimlerin de artmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, evet, kitapseç nokta com'un bu haftaki konuğu Ramazan Yetgin hocamızdı. Yazar, öğretmen, editör. Bir dahaki hafta buluşuncaya dek hoşça kalın.